Ben kahvaltıda zeytin yiyeceğim. Bir de çay içeceğim. Senin çayın var mı?
Ben de kahvaltıda çay içeceğim. Bir de zeytin yiyeceğim. Ama benim zeytinim yok.
Bak benim bir tane bavulum var. Bir tane top. Bir tane köpüklü slime. Bir tane hamur. Bir tane boya. Bir tane Mini Cooper araba. Bir tane balık. Bir tane çanta. Çantanın içinde balon. Bir tane daha çanta. İçinde çilekli şeker.
Sanki bir tek senin bavulun var ya. Benim de var. Bir çanta, iki çanta, üç çanta, dört çanta, beş çanta, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10, 11, 12, 13. Ne kadar çok çantam varmış benim.
Ben ütü yapacağım.
Öyle ütü mü yapılır ya? Tişörtünü buruşturdun iyice.
Sen şimdi görürsün gününü. Ütü başka nasıl yapılır ki? Çok biliyorsan gel kendin yap.
Ütü öyle değil böyle yapılır.
Ben araba süreceğim. Ama anahtar yok.
Anahtar tabii ki de bende. Sana vermeyeceğim.
Bak benim rengarenk pipetlerim var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Turuncu, pembe, yeşil. Tam üç tane içeceğim var. Bana iki tane pipet versene.
Al sana 5 tane pipet.
Yeşile yeşil pipet. Pembeye sarı pipet.
Çilekli şeker. Pembe lollipop şeker. Yeşil turuncu slime. Limonlu şeker.
Ananas, üzüm, çilek, bir çanta, iki çanta, üç çanta, dört çanta, beş çanta, altı çanta, yedi çanta. Bu ne ya? Hep çanta, hep meyve çıktı ya. İstemiyorum.